Yangın Erenler ilçesi Şehit İlhan Aras Caddesi üzerinde meydana geldi. Erenler Belediyesi istikametine seyir halinde olan yirmi A A S üç yüz yirmi bir plakalı Tofaş marka otomobilin motor kısmında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede yükselen alevleri gören çevredeki vatandaşlar yangın tüpleriyle alevlere müdahale etti. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü.
Abi yukarıdan aşağı iniyoruz.
Yuh, ne, bayağı kokuyor.